Her gemide daha da üstüne koyan Türk askeri tersaneciliği bugün artık modern muhriplerin yerli imkanlarla inşasını konuşuyor. Ancak istif sınıfı fırkateynler akabinde beklenen T F iki bin programı hakkında farklı iddialar mevcut. Kulislerde muhrip için hesaplanan dikey fırlatma sistemi kapasitesinin istif sınıfı fırkateynlere entegre edilebileceği söylentileri dolanıyor. Türkiye son dönemlerde yaşadığı mali darboğaz nedeniyle çeşitli süreçleri yeniden düzenlemek zorunda kaldı. Mevcut durum değerlendirildiğinde Türk donanmasının T F iki bin için biraz daha beklemesi olasılıklar arasında. Bu nedenle de milyar dolarlık bütçenin tek bir gemi için harcanmasındansa daha düşük maliyetli birden fazla platformun inşası da muhtemel. Ancak destroyer için düşünülen silah donanımı fırkateyne uydurulsa bile mast yüksekliği ve kapasite üstü enerji ihtiyacı radar sorununu önemli bir problem haline getiriyor. Bu noktadaysa hafifletilmiş Çafrad ile Amerikan Aegis benzeri bir bilgi ağından bahsedilebilir. İçeriklerimizi kaçırmamak için Silahlar ve Strateji'ye abone olmayı unutmayın.